Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Bu iki takım arasında oynanan son dört maçın sonuçlarına bakıldığında, Galatasaray'ın üç maçı kazandığı ve bir maçın berabere bittiği görülüyor. Özellikle son maçlarda oldukça etkili bir performans sergileyen Galatasaray, düzgün bir top kontrolü ve etkili ataklarla rakibine üstünlük sağlamış. Ancak, Karagümrük de kendi sahasında yaptığı son maçlarda etkili bir defans ve hücum organizasyonu sergileyerek dengeyi sağlamaya çalışacak. Karagümrük'ün özellikle evinde oynadığı son maçlardaki skorlarına bakıldığında, rakiplerine karşı gol atma konusunda oldukça başarılı olduğu görülmekte. Ancak, Galatasaray'ın son dönemlerdeki formunun Karagümrük karşısında bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz. Tahmin M S iki Wimp iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.